İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh'ten İhya-u Ulumi'D-Din 3. cilt 1. kitap 6. beyan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 6. beyan. İlme nispetle kalbin hali. Bilmiş ol ki ilmin yeri kalptir. Kalp derken bütün azamızı sevk-ü idare eden nurani ve manevi benliğimizi kastediyoruz ki, bütün uzuvlarımızın hizmet ve itaat ettikleri bu kalptir. Yoksa yürek dediğimiz kalbi kastetmiyoruz. Bizim maksadımız olan ve bazen gönül dediğimiz bu manevi kalp, renklerin suret ve şekillerine nispetle ayna ne ise, malumatın hakikatine nispetle bu kalp de aynadır. O rengin sureti aynaya aksedip aynaya nakş olduğu gibi, her malumun bir hakikati ve her hakikatin de bir sureti vardır. İşte bu suret kalbin aynasına yerleşir ve orada açığa çıkar. Yine ayne başka, şahısların suretleri başka ve aynaya aksedip orada görülmeleri başka bir şeydir ki bunlar üç şey olmuş oluyor. Burada da kalp, eşyanın hakikati ve bu hakikatlerin kalpte husulü ve huzuru gibi ayrı ayrı üç şey vardır. Alim, eşyanın hakikatlerinin hulul etmiş olduğu kalpten ibarettir. Malum, eşyanın hakikatlerinin kendisidir. İlim, eşyanın hakikatlerinin kalp aynasında husulünden ibarettir. Ayrı bir misal olarak kılıcı ele alalım. Kılıç, tutulmak için bir kabze ister. Onu tutmak için bir el lazım. Kabza ile el bulunduktan sonra bir de tutulan bir kılıç vardır. Bunun gibi bilgilerin kalbe ulaşıp yerleşmesine ilim denir. Ortada gerçekler ve bir de kalp var. Fakat ilim elde edilmiş değildir. Çünkü ilim o hakikatlerin kalbe ulaşmasından ibarettir ki bu henüz olmamıştır. Mesela kılıcın kabzesi var, tutacak el var fakat tutmak yok. Çünkü henüz kılıç ele alınmamıştır. Burada aklen bilineni hissen bilinen ile anlatmak vardır ki, müşebbeh yani benzetilen ile müşebbehün yani kendisine benzetilen arasında tam bir benzerlik olamaz gibi bir itiraz ihtimali nazarı itibare alarak musannif der ki, evet tutmak kılıcın ele alınmasından ve avuca girmesinden ibarettir. Fakat ilimde malum olan şeyin kendisi de kalbe girmez. Bu bakımdan ayrılık vardır. Mesela bir ateşi tanıyıp bildiğimiz zaman ateşin kendisi kalbimize girmez.
Kalbimizde yerleşen ateşin suretine uygun olan hakikat ve mahiyetidir. Bunu kılıç ile değil, ayna ile temsil etmek daha uygundur. Zira kişinin kendisi aynaya yerleşmez. Ancak ona uygun olan bir suret aynaya yerleşir. İşte bunun gibi ilmin hakikatine uygun bir suretin kalbe yerleşmesine ilim adı verilir. Aynada aşağıda anlatacağımız 5 sebepten suret parlamadığı gibi, kalpte de bu sebeplerden ilim parlayamaz. Sebepler: 1. Aynanın suretinin noksanlığı, demir cevheri gibi. Bu, şekillendirilip cilalanmadan önce bir şeyi içine alıp gösteremez. 2. Şekli tam olsa da kirli, paslı ve pis olması halinde yine gösteremez. 3. Suretin bulunduğu tarafa aynanın döndürülmemiş olması, suretin arkada kalması. 4. Ayna ile suret arasında bir perde ve maninin bulunması. 5. Aranan suretin ne tarafta olduğunun bilinmemesi gibi hallerdir. Tabiatı ile tarafını bilmediği için o tarafa dönmemekte mazur görülür. Kalp de bütün işlerde her şeyin hakikatinin kendisinde parlamasına istidadı olan bir aynadır. Ancak şu 5 sebep yüzünden bu hakikatler kalpte parlayamaz. 1. Zatında noksanlık olur. Çocuk kalbi olur. O, noksan olduğu için malumat burada parlayamaz. 2. Kalbin yüzünü günah kirleri ile kirletmiş olması, şehevi hislerle paslanan gönüller kararmış oldukları için hakkın zuhuruna engel olurlar. İşte buna işaret olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bir günah irtikab eden kimsenin kalbinde izi kaybolmayan bir leke olur buyurmuştur. Zira günahın lekesini silmek için akabinde bir hasene yapmak gerekir. Şayet hiç günah işlemeden hasene yaparsa, kalp daha çok cilalanır ve parlar. Önce günah yapıldığı için hasenenin faydası kaybolur. Çünkü ancak o lekeyi temizleyebilir. Bununla beraber kalp yine eski haline dönmüş olur. Fakat parlaklığı artmaz. Böyle bir yandan günah ile kirlenip akabinde yapılan sevap ile ancak o pisliği temizlemek açık bir zarar ve muhakkak ki bir eksikliktir. Elbette kirlendikten sonra kirini gidermek için cilalanan ayna ile hiç kirlenmeden parlaklığını arttırmak için cilalanan ayna bir değildir.
Kalbi cilalandıran şehevi arzulardan uzaklaşıp taat ve ibadete teveccüh etmektir. Ankebut suresi 69. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim için mücadele edenleri elbette bize gelen yola hidayet ederiz. Sadakallahül azim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim bildiği ile amel ederse Allahü Teala bilmediğini de ona öğretir buyurmuştur. 3. Kalbin aranılan hakikat yönünden istikametten ayrılmış olmasıdır. Zira itaat eden salih bir kalp her ne kadar saf ve temiz ise de hakkı aramadığı ve aynasını matluba doğru çevirmediği için hakkın parlaklığı orada tecelli edemez. Belki ekseriya bedeni ibadetlerin tafsilatı ile meşgul olur veya geçim çareleriyle uğraşır da mefkuresini rububiyeti düşünmeye ve ilahi gizliliklerin hakikatlerini aramaya sarf etmezse, ancak düşünmekte olduğu amelin afetlerinin incelikleri kendisinde parlar ve keşfolmaya başlar. Nefsin ayıp ve noksanlarını düşünmekle meşgul ise ona, o keşfedilir. Geçim çarelerini düşünüyorsa kalbinde o parlar. Gönlün amel ve taatin tafsilatı ile meşgul olması, kalpte hakkın parlaklığının inkişafına mani olursa, dünyalık ile alakalı lezzet ve şehvetlerle meşgul olan kalp, hakikatin keşfine mani olmaz mı? 4. Arada perdenin bulunmasıdır. Zira galip gelen şehvetlerine itaat edip, hakikatleri düşünmeyen bir kalbe, hakaiki eşya keşfedilmeyebilir. Çünkü arada perde vardır. O da daha çocukluğunda böyle şey olmaz diye kendisine telkin edilen bir tesir altında kalmaktır. Bu büyük bir perdedir. Kelamcıların taklit yolu ile aşıladıkları mezhep görüşleri gibi. Kelamcıların ve hatta salihlerin çoğu bu tesir altındadır. Onların dondurulmuş olan bu inançları hakikatleri keşfe manidir. 5. Aranan şeyin hangi yönden elde edileceğini bilmemektir. Mesela ilim arayan kimsenin bilinmedik bir ilmi araması mümkün değildir. Bu ancak arandığına uygun ilimleri düşünmekle mümkün olur. Hatta bu ilimleri düşünür ve kendiliğinden onları itibar haysiyetiyle alimlerin bileceği, kendisine has bir tertip ile tertip ederse, aradığının tarafına teveccüh etmiş olur ve bu suretle matlubun hakikati kalbinde tecelli eder. Zira fıtri olmayan ilimlerden arananlar ancak eldeki ilim şebekesi ile avlanabilir ve elde edilebilirler. Hatta her ilim kendisinden önce gelen iki ilimden elde edilir. Bu geçmiş olan iki ilim birleşir ve hususi bir şekilde Anlaşarak çiftleşirler. Bunların çiftleşmesinden üçüncü bir ilim doğar. Adeta dişi ile erkeğin birleşmesinden üçüncü bir şahsın meydana gelmesi gibi. Sonra bir tay elde etmek isteyen kimsenin bunu bir merkep, bir deve veya bir insandan elde etmesi mümkün değildir. Bunun için mutlaka bir aygır ile bir kısrağı birleştirmesi lazımdır. Bunlar birleşince tay da meydana gelir. Bunun gibi her ilmin de kendisine has iki aslı vardır. Bunlar arasında birleşme usulü vardır. Bunların birleşmesinden aranan üçüncü ilim de hasıl olur. O iki aslı veya bunların birleşme şeklini bilmemek yeni bir ilme manidir. Bunun örneği yukarıda anlattığımız gibi suretin hangi tarafta olduğunu bilmemektir. Bunu başka bir misal ile de izah edebiliriz. Mesela ensesini aynada görmek isteyen kimse aynayı yüzünün hizasına kaldırırsa enseyi göremez. Şayet aynayı arkaya doğru kaldırırsa bu defa ayna gözünden uzaklaştığı için yine göremez. Ancak ikinci bir ayna daha lazımdır. Birisi önde, diğeri de arkada olursa işte o zaman enseyi görür. Tabiatıyla aralarında irtibat sağlamak da lazımdır. Önce ensenin sureti oradaki aynaya, sonra da onun karşısında ve adamın gözü önünde olan ikinci bir aynaya tam karşılıklı olarak aksedecek ki, aynayı tam karşısına alan adam ensesini görebilsin. İlimleri de elde etmenin muhtelif yolları vardır. Orada çeşitli temayüller ve ayna kısmında anlattığımızdan çok çeşitli tarifler vardır. Bu temayüllerdeki hile yollarını bulup seçebilenler yeryüzünde az kimselerdir. İşte eşyanın hakikatini kalbin bilmesine mani olan bu sebeplerdir. Yoksa yaratılışı itibariyle her kalp eşyanın hakikatini marifete salahiyattardır. Zira kalp şereflidir, emri Rabbanidir ve bu vasfı ile diğer cevherlerden ayrıdır. Ashab suresi 72. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara arz ettik. Onlar onu taşımaktan iba etti ve ondan korktular. Ama insan onu yüklendi. Sadakallahül azim. Burada kalbin dağlardan, yer ve göklerden ayrıldığına ve ayrı bir hususiyet sahibi olduğuna açık bir işaret vardır. Bu hususiyet ile ilahi emanetleri taşımaya güç yetirmiştir. Bu emanetler marifet ve tevhiddir.
İnsanoğlunun hepsinin kalbi bu emaneti taşımaya müsaittir. Fakat onun ağırlığını taşımaktan kalbi alıkoyan ve hakikatine erdirmeyen yukarıda anlattığımız sebeplerdir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Sonra anne babası onu Yahudi, Mecusi ve Hristiyan yapar buyurmuştur. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, eğer şeytan insanoğlunun kalbinde dolaşmasaydı, insanlar göklerin melekütüne, gizliliklerine bakabilirlerdi buyurmuştur. İşte bu hadisi şerifte de olduğu gibi bu sebeplerin bazılarına işarettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi rivayet etmiştir. Allah nerededir? Yerde yoksa gökte midir diye soruldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, mümin kullarının kalbindedir diye buyurdu. Yine haberde şöyle varit olmuştur. Yer ve göklerin beni istiyap etmedi. Ancak yumuşak ve sakin olan müminin kalbi beni istiyap etmiştir. Haberde varid olduğuna göre Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem, insanların hayırlısı kimdir diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, kalbi mahmum olan herkes diye cevap verdi. Bunun üzerine mahmum ne demektir diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, her takva sahibi, kin ve hileden ve hasetten temiz olan kalp buyurmuştur. Bunun için Hazreti Ömer radıyallahu anh, kalbim Rabbimi gördü, zira takva sayesinde Rabbim ile kalbim arasında perde kalmamıştır dedi. Rabbisi ile kalbi arasından perde kalkan kimsenin kalbine mülkü melekütün sureti tecelli eder. Bir kısmı yer ve göklerden çok geniş olan cenneti görür. Cennetin bir parçası yer ve göklerden geniş, tamamı ise çok daha geniştir. Çünkü yer ve gökler mülk ve şehadet yani görülen varlıklardır. Bunlar her ne kadar geniş olsalar da nihayet tükenirler ve mütenahidirler. Meleküt alemi ise gözlerden saklı sırlardır. Onlar ancak basiretlerle görülürler. O alemin nihayeti yoktur. Gerçi kalbe hulul eden miktar yine mütenahidir. Fakat aslında ve ilmi ilahide meleküt alemi nihayetsizdir. Meleküt aleminin tamamını topyekün ele aldığımız zaman buna Hazreti Rububiyet denir. Çünkü Hazreti Rububiyet bütün mevcudatı ihata eder. Zira mevcudatta Allah'ın zatından ve efalinden başka bir şey yoktur.
Onun memleketi ve kulları onun efalidir. Bunlardan kalbe tecelli edenler bazılarına göre cennetin tam kendisidir. Hak ehli indinde ise cennete girmenin sebebidir. Onun cennetteki genişliği, bu husustaki marifetinin genişliği ve Allahü Teala'nın zat, sıfat ve efalinden kalbine tecelli eden miktarların genişliği nispetindedir. İtaat ve azalar ile amel ise kalbi temizlemek ve parlatmak içindir. Nitekim nefsini tezkiye eden felaha ulaşmıştır buyurulmuştur. Ve bu tezkiyeden gaye de iman nurunun kalpte husulü ve marifet nurlarının orada parlaması olduğu En'am suresinin 125. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasılı Allahü Teala her kimi hidayete erdirmek isterse İslam'a sinesini açar. Sadakallahül azim. Yine Zümer 22. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o Rabbi katında bir nur üzere olmaz mı? Sadakallahül azim. Evet, bu tecelli ve bu imanın üç mertebesi vardır. 1. İnsanlardan avam olanların imanı, bu da sırf taklitten ibaret olan bir imandır. 2. Kelamcıların imanı, bu da bir nevi delil ile karışmış bir imandır. Bu iman, avamın imanından ileride ve fakat ona yakın bir derecededir. 3. Ariflerin imanı, yakin nuri ile müşahede edilen imandır. Bu üç mertebeyi bir misal ile açıklayalım. Bu iman aynen bir adamın evde olmasına inanmanın üç derecesi olması gibidir. 1. İnandığın, yalan söylemeyen, emin bir kimsenin falan adam evdedir diye sana haber vermesine inandığın gibi. Yalnız duymakla bu adamın haberine inanır ve emin olursun. İşte bu inancın avamın imanı gibi taklidi bir imandır. Zira avam ergenlik çağında ana ve babasından Allahu Teala'nın varlığını ilim, irade, kudret ve diğer sıfatlarını öğrenir ve onlardan duydukları gibi kabul ederler. Bu imanda sebat gösterir ve bu inançla huzur bulurlar. Akıllarına bu öğrendiklerinin hilafı gelmez. Çünkü onlar ana baba ve hocalarına tamamen inanmışlardır. İşte bu iman onların ahirette kurtuluşlarının sebebidir.
Bu iman sahipleri de ashab-ı yeminin başlangıcıdır. Bunlar mukarreplerden değiller. Zira bunlarda keşif ve yakın nurundan meydana gelen basiret ve göğüs genişliği yoktur. Çünkü fertlerden duyduklarında hatanın bulunması mümkündür. Fertlerden değil, halktan bile duyulan itikadi meselelerde hata mümkündür. Yahudi ve Hristiyanların atalarından duydukları ile gönülleri mutmaindir. Bununla beraber onların inandıkları hatadır. Zira onlara yanlış yol aşılanmıştır. Müslümanların avamı hakka inandı ve itikat ettiler. Fakat bu onların bu gerçeğe ulaşmalarından değil, ancak onlara gerçeğin öğretilmiş olmasındandır. 2. Duvar arkasından içeride olan adamın sesini duyup sözünü işitmen gibi. Böyle sesini duyup sözünü dinlediğin kimsenin evin içinde olmasına inanman, o adamın evde olmasını başkasının sana haber vermesinden elbette daha kuvvetlidir. Sana Ahmet evdedir denildiği ve sen de dışarıdan sesini duyduğun zaman içeride olduğuna inancın elbette daha kuvvetlidir. Çünkü adamın suretini düşünmekte olan bir kimse onun sesini duyduğu zaman o ses o adamın suretine daha çok delalet eder. Böylece bu sesin o adamın sesi olduğuna hükmeder. Bu inanç delil ile karışmış bir imandır. Bununla beraber buna da hata karışabilir. Zira ses sese benzer. Her ne kadar dinleyicinin dikkati sayesinde sesi sesten ayırmak mümkün ise de bu esnada kişi duyduğunu o kadar inceleyemez ve gerekli ayrımı yapamazsa işi karıştırmış olabilir. 3. Üçüncü mertebe içeriye girip içeride Ahmet'in kendisini görmendir. İmanın en kuvvetlisi bu olduğundan şüphe yoktur. Gerçek marifet ve yakın ifade eden müşahede budur. Bu mukarrepler ve sıddıkların imanıdır. Çünkü onlar görerek iman ederler. Avam ve kelamcıların imanı da bu imanın içindedir. Ancak bunların imanı hata ihtimali kalması bakımından onların imanından ayrılır. Bununla beraber bunlar da bilgi ve keşif dereceleri bakımından ayrılırlar. Bilgi miktarı bakımından ayrılıkları, mesela birisi bir kuşluk vakti evin ortasında yakından Ahmet'i görür. Diğeri ise ya uzaktan veya karanlıkta evin bir köşesinde Ahmet'i yarı hayal vaziyette görür. Elbette bilgi miktarı bakımından bunlar bir değildir. Çünkü ikincisi hayal olarak bir suret görmüş, onun eşkalini iyice tespit edememiştir. İşte ilahi emirleri müşahedede de hüküm aynıdır.
İlimlerin miktarına gelince bu da değişir. Mesela birisi evde Ahmet'in yanında bir de Muhammed'i, Ali'yi ve Veli'yi görür. Diğerleri ise yalnız Ahmet'i görür. Malumat bakımından ilimlerin miktarı da çoğalmış olur. İlimlere nispetle kalbin hali budur. Doğrusunu ancak Allah Azimuşşan bilir. İnşallah 7. beyanda görüşürüz.